Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Hepinize Marmaris'ten günaydın. Umarım güzel bir gün olur dilekleriyle bu videomu başlamak istiyorum. Saat sekiz elli bir, dört Haziran Salı günündeyiz arkadaşlar. Dün borsamız yüzde bir elli artı kapattı on bin beş yüz elli altı puandan. Peki bugün neler olacak? Bu borsa açılmadan önce finansal özgürlük yolunda en beğendiğim hisseler listesine şöyle bir göz atmak istiyorum. Çünkü gerçekten listemiz dün güzel kazandırdı arkadaşlar. Ve borsada bugün neler olabilir? Bunlara değinmeye çalışacağım. Altta takip edeceğimiz rakamları vermek istiyorum. E M A yirmi bir az yukarı çıktı. on bin dört yüz yirmi bir puanda şu gördüğünüz kırmızı. Ve bir saatliği alacak olursam tabii ki on bin dört yüz yirmi bir puanın altında kapanışlar yapmaya başlayacak olursak da bu kez şurada yeni çizmiş olduğum sarı boyun kırılım çizgisini takip etmeye çalışacağım arkadaşlar. Oralar tutmayacak olursa yine zaten ilk videoda hep beraber konuşuruz. Yukarı hareket edecekse eğer borsamız ekranda görmüş olduğunuz sarı düşeni kırmak zorunda arkadaşlar. Bu sarı düşeni kırdıktan sonra da yukarıda iki tane rakamımız var. on bin altı yüz yetmiş iki ve on bin yedi yüz altmış iki. Peki bugün sarı düşeni yukarı kırma noktası hemen hemen nereye tekabül ediyor diye bakacak olursak şu an saatlik grafik olduğu için şöyle takribi ben on bin altı yüz otuz diyeyim arkadaşlar. on bin altı yüz otuz üzerinde bahsettiğim bu iki tane rakamı takip etmeye başlayacağız borsamızda. Onun dışında şu an itibariyle söylenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Güzeldi dün, yani hiç beklenmedik bir şekilde güzeldi. Hiç kimsenin beklemediği bir şekilde güzeldi. Ancak sağ tarafta finansal özgürlük yolunda en beğendiğim hisseler listemiz var ve bu listemizin de kazancı ortada arkadaşlar. Listemizin en kötüsü tabii ki kötü bir bilanço getirmiş olan Doğas arkadaşlar. Ya hocam listeden niye çıkmadınız diyecek olursanız Doğas hala ucuz arkadaşlar ve iki yüz seksen beş yirmi beş rakamını takip ediyorum. Yani bu rakamın altına gitmesi için de çok bir sebep görünmemekle beraber önümüzdeki aylara dair otomotiv sektöründe yani bir durgunluk yaşanması öngörüldüğü için de olabilir mi? Evet olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla ben Doğas'ı listeden çıkarmak için iki yüz seksen beş yirmi beş kırılımını bekliyorum. Öyle bir şey olacak olursa bakarız arkadaşlar. Şişe de kötü bilanço getirenlerden birisiydi. Maalesef o da yüzde bir kırk bir düştü. Neden bu kadar düştü diyecek olursanız içerisindeki yatırımcı çeşitliliği ile alakalı bir durum. Aynı zamanda o yatırımcının büyüklüğüyle alakalı bir durum arkadaşlar. Şişe hissemizde kırk sekiz sıfır ikide iki yüz günlük E M A'mız var arkadaşlar. Orayı takip edeceğiz. Yani şişe kırk sekiz üzerinde kaldığı sürece aslında bakarsanız da şuradaki formasyon pek düşmesini öngörmüyor ama borsada olmaz olmaz biliyorsunuz. Kötü bilançolar gerçekten kötü fiyatlanıyor borsamızda bugünlerde. Arkadaşlar bu yayını ben direkt çekip editleyip vermeyeceğim yayına. Bir süre yani şu hisseleri değerlendirdikten sonra bir mola vereceğim çekime. Daha sonra borsanın açılışını göreceğim. Onunla bunu birleştirip o şekilde vereceğim yayına. Biraz uzun da bir yayın olabilir, kusura bakmayın onun için. Dediğim gibi Dünün kötülerinden birisi daha var. Oyyat arkadaşlar. iki yüz günlük E M A'sı kırk beş otuz diyelim. kırk beş otuzu takip edeceğim ben. Aslında bu kadar düşmesi için bir sebep yoktu Oyyat'ın. Ancak yine de iki yüz günlüğün altına gidecek olursa şurada kırk iki seksen altıda kanal dibimiz var ve aynı zamanda kırk üç seksen dörtte Fibonacci'miz var ve aynı zamanda kırk beş otuz dediğim gibi şu anki kapanış rakamı olan bu üç tane rakamı ben takip edeceğim Oyyat hissesinde. Dediğim gibi inanmıyordum yani bu kanal dibine geleceğine ama gelir mi gelmez mi beraber takip edelim. Kanal dibi alım fırsatı olabilir mi? Yani bence olabilir diye düşünüyorum ama bakalım takip edeceğiz arkadaşlar. Başka da şöyle kırmızı olan Yataş varmış. Buyurun, Yataş'ın otuz beş seksende bir stop noktası vardı. Yani aslına bakarsanız iki gün önce Yataş stop olmuştu. Acilen buranın üzerine atmayacaksa da otuz dört T L'ler görünüyor Yataş'ta arkadaşlar. Bunun da aslında düşmesi için bir sebep olmamakla birlikte dediğim gibi düşene karışamıyoruz, bir şey diyemiyoruz. Günün en güzel hissesi de yüzde yedi nokta elli dörtlük artışıyla Anadolu Efes'te arkadaşlar. Buyurun, yani E M A yirmi birine dayanmıştı yüz doksan yedi otuzda. Şu şekilde buraya bir wick bırakmak suretiyle hızlı bir şekilde kendisini yukarı verdi ve gayet güzel bir artış sergiledi. Bundan sonra ilk hedefi iki yüz on dokuz kırk arkadaşlar Anadolu Efes'in. Daha sonraki hedefi de iki yüz otuz üç seksen T L. Bu rakamları takip edeceğim. Aşağı gidecek olursa hemen aslında şuradaki direncin üzerinde kapattı. iki yüz on üç, iki yüz on üç ellinin altına bugün gelmediği sürece sıkıntı yok. Eğer gelecek olursa iki yüz sekiz bölgesi destektir. Aynı zamanda yükselen regresyon trendimizin dip noktası iki yüz üç T L, alttaki dirençler olarak bugün takip edeceğiz Anadolu Efes'i. Yine günün en güzel ikinci hissesi aynı grubun başı A G Holding yüzde altı nokta doksan altılık bir yükseliş sergiledi ve düşen regresyon trendini görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde yukarı kırdı. Aşağıdaki rakamları vereyim ben A G Hold'e. üç yüz kırk yedi rakamı bizim için önemli olacaktır bugün itibariyle. Yukarıda da ilk hedefimiz üç yüz seksen iki elli arkadaşlar. Peki günün en güzel üçüncü hissesi Coca-Cola'ymış. Buyurun, o da yüzde beşlik bir artış sergilemiş. Yükselen regresyon trendinin orta bölümünün hemen üzerinde aslına bakarsanız kapanışını yapmış. sekiz yüz T L üzerinde duracaksa hedefimiz sekiz yüz otuz bir T L arkadaşlar Coca-Cola'da. Aşağıya dönecek olursa bugün salı bilemiyoruz tabii ki borsamız aynı hareketine devam eder mi etmez mi ama şurada beş günlük E M A'mızı takip edeceğiz. İstiyorsan stop olarak yedi yüz yetmiş üç rakamı var. Gayet de güzel bir hareket içerisinde aslına bakarsanız Coca-Cola. yüzde beşten sonra en güzel yükselişi kaydeden T A V Havalimanları var. T A V Havalimanları da yükselen regresyon trendinin üst noktasına doğru hareketine devam ediyor. Onun hedefi, Fibo hedefi iki yüz altmış altı T L arkadaşlar. Bu bağlamda takip etmekle beraber altta iki yüz kırk bir T L bu kez bize destek olmuş durumda. Daha sonra yani yüzde dört yirmi sekizlik artıştan sonra güzel bir hareket yapmış olan ne var? Pegasus var. O da yüzde dört yirmi altı yapmış. Pegasus iki yüz altı T L üzerinde kaldığı sürece ki gördüğünüz düşen regresyon trendinin de hemen üstünde bir minnak üzerinde kapattı. O da güzel aslına bakarsanız herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Gayet güzel bir kırılım noktası burası. iki yüz dokuz diyelim biz ona.
iki yüz dokuz T L altta destek olacaktır. Tutunamayacaksa da iki yüz altı T L'de E M A yirmi birimiz var. Turkcell yine yüzde üçlük bir hareket yapmakla birlikte benim daha önce çizmiş olduğum ve Fibonacci'de hedeflerini vermiş olduğum şu nokta yüz beş nokta altı rakamını gördü. Oraya bir wick bıraktı ve kendini aşağı saldı ve günü yüzde üçlük bir artışla kapattı. İyi güzel hoş. Aşağıda takip edeceğimiz rakam doksan dokuz ve yukarıda yüz beş nokta altmışın üzerine atıp atamayacağı e, yüz de biliyorsunuz psikolojik olarak güzel bir sayıdır. Yine günün güzellerinden birisi Türk Hava Yolları'ydı. Türk Hava Yolları'nda tek bir rakamı yukarıda takip edeceğiz bugün. üç yüz on üç T L arkadaşlar. üç yüz on iki T L'de günü kapattı. Bakın şuraya şu notu düşmüştüm ben. Acilen üç yüz altı üstüne atmalı yoksa iki yüz doksanlar hedeftir diye. üç yüz altı üzerine acilen attı. Bundan sonra üç yüz on üç üzerinde kalabilirse hiçbir şey sıkıntı değil, sorun değil. Altta üç yüz on bir ve üç yüz altı rakamlarını takip edeceğiz Türk Hava Yolları hissemizde. A K F Y E yüzde iki nokta sıfır yedilik bir artış kaydetmiş. Bundan sonra takip edeceğimiz şey bu hissede şu düşen aqua renkli çizgimizi kıracak mı, kırmayacak mı? Bugün orası nereye tekabül ediyor diyecek olursanız da yükselen regresyon trendinin de aynı zamanda orta noktasına geliyor bakın. yirmi sekiz on sekiz arkadaşlar. yirmi sekiz on sekiz üzerinde başka şeylerden konuşabiliriz A K F Y E listesinde. Aygaz nötr kapatmış. Ona bakmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Şu şekilde E M A elli yüz seksen bir otuz o bağlamda takip edebiliriz bu hissemizi. Ve altta aynı zamanda Fibonacci'miz var yüz seksen iki kırkta. O rakamlar bağlamında altta takip ediyorum ama dediğim gibi Aygaz'la ilgili görüşlerimi beyan etmiştim. Geçip eski videolarımdan bakabilirsiniz arzu ederseniz. Dönüş verecek mi vermeyecek mi? Eczacıbaşı ilacı da bu şekilde takip ediyorum ben. Buyurun. Yani ikili dibimsi bir yapı oluştu. Yani minik tobolara sarma hareketleri var mı var ama öyle güçlü bir giriş olmadığından dolayı elli üç yetmiş üzerine atmadan da çok bir umutlanmak istemiyorum Eczacıbaşı ilaç hissesinde. Ereğli yüzde üç kırk altı yaptı. Hep şey söylüyordum ben, elli üzeri mi altı mı diye söylüyordum ya. O rakam biraz değişti aslına bakarsanız. Bugün itibariyle Ereğli'yi takip edeceğimiz rakam şöyle günlüğü alayım daha güzel görünecektir. elli değil de kırk dokuz altmış altı, kırk dokuz yetmiş diyelim arkadaşlar. kırk dokuz yetmiş üzerinde bundan sonra Ereğli güzeldir. kırk dokuz yetmiş altında güzel değildir. Ve kırk dokuz altmıştan da günü kapatmış Ereğli hissemiz. Şöyle büyük resimden de gösterecek olursam o grafiği. Buyurun arkadaşlar. Tam geldik o düşen çizgisine dayandık. İ S G S'ye sıfır otuz üçlük bir artış sergilemiş. otuz elli sekiz rakamını takip edeceğiz İ S G S'ye de. Aslında dün yüzde beşleri gördü bu hisse ama maalesef geldi yüzde sıfır otuz üçte günü kapattı. Oyakça'ya bakmayı unuttum yanılmıyorsam sıfır doksan birlik eksi yapmak suretiyle görüyorsunuz temel trend çizgimize dayanmış durumda arkadaşlar. elli dokuz elli rakamını takip edeceğiz. elli dokuz ellinin altına ya da elli dokuz diyelim. Onun altına gittiği takdirde şu kanalı aşağı kırmış olacak arkadaşlar.
Bu bağlamda takip ediyorum ben Oyakça hissemizi. Başka da söyleyecek bir şey bulamıyorum. altmış iki elli üzerine atmadan da bu hisseden bir şey olmaz arkadaşlar. Medical Park uzun süredir düzeltmesini yapıyor. Henüz bunu bitirdi mi? Hayır, henüz bitirmedi arkadaşlar. Bu düzeltmeyi bitirdi diyebilmemiz için şöyle hemen hemen iki yüz yetmiş altı elli üzerine atması lazım Medical Park'ın. iki yüz yetmiş ellinin altına da gidecek olursa iki yüz elli altılara kadar yolu var mı? Var aslına bakarsanız. Bu düzeltmenin ne kadar süreceğini takip ediyorum ben Medical Park hissesinde. Vesbe sıfır virgül seksen dörtlük bir artış kaydetmiş. Görmüş olduğunuz sarı düşenimizi yukarı vermiş. yirmi iki altmış ikide kaldı E M A yirmi bire. Yukarıda artık hedef yirmi beş altmış iki, aynı zamanda kanalımızın tepesi. Orayı aşıp aşmayacağını takip edeceğiz bu hissemizde. Finansal özgürlük yolunda en beğendiğim hisseler listesinde durum buydu. Yani şöyle çarpıp bölersek eğer çok kazançlı bir gün olduğunu söyleyebiliriz. Yani şuradan Doğas atacak olursak mesela çok daha güzel olacaktır ama yapacak da bir şey yok. Hepsi bizim hissemiz, hepsi bizim şirketimiz. Saat dokuzu sekiz geçiyor. E ben bir kahve keyfi yaparım. Biraz haberlere şöyle bakarım. Bu yayını şimdi durduruyorum. Dediğim gibi saat on civarları tekrar çekmeye başlayıp bununla onu birleştirip yayına vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar saat dokuz kırk dört oldu. Haberleri izliyorum. Yani genelde öyle dişe dokunur çok önemli bir haber de yok aslına bakarsanız şu dakika itibariyle. Viop sıfır nokta otuz eksi de seyrediyor. Hemen hemen buralardan açıldı zaten. Yine de buralarda devam ediyor. Size az önce bir tane Twitter'da retweet yaptım arkadaşlar. C D S'lerimiz iki yüz elli sekiz puana geriledi. Yani kredi risk puanımız bu arkadaşlar. iki yüzün altına gerileyecek olursa inanın çok başka bir dünyadan bahsederiz. Bunu özellikle de belirtmek istiyorum. Yani bu C D S'lerimiz ne kadar düşecek olursa, yani hele ki iki yüzün altına gelecek olursa mutlaka yabancı girişleri çok fazla oranda artacaktır. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ve dün büyük hisselere girişlerin çok güzel olduğunu söylemeyi unuttum ben size. Yani bu listeyi değerlendirdim. Örneğin Migros'u söylemek istiyorum ve Migros'la ilgili tek bir rakam vermek istiyorum ben size. O rakamın üzerinde durduğu sürece dört yüz seksen dokuz yetmiş beş ve Migros'ta dört yüz doksan nokta elli puandan günü tamamladı. Yani aslına bakarsanız çok güzel bir kapanıştı arkadaşlar. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Petkim'e dün kanal dibinden çok güzel bir giriş oldu. Görüyor musunuz? Şu yükselen regresyon trendimiz iyice kendini göstermeye başladı artık. Kanal dibi benim hem alım noktası hem de stop noktası olarak takip ettiğim bir yerdi. yirmi T L'nin altı arkadaşlar. yirmi T L'nin altı benim için stop noktası iken çok güzel, yani sağ olsun stop olmadı ve kendisini kanal dibinden yukarı verdi Petkim para girişiyle beraber. Güzel de aslına bakarsanız. Bugün takip edeceğimiz seviye yirmi bir yirmi dört ve hisse de günü yirmi bir otuz dörtten kapattı. Arkadaşlar ben dolar bazlı bir göstermek istiyorum size. Yani üç yüz yirmi dolarları gelip oradan onay alıp yukarı döner mi acaba bu borsa diyordum ya ben son zamandaki videolarımda. Buyurun arkadaşlar, oraya geldi. Yani şöyle daha büyük pencereden göstermeye çalışayım ben size. Şu şekilde çok güzel bir formasyonumuz var burada. Çok güzel bir sağ tarafta kamamız, sağ omzumuz Ne isterseniz var burada aslına bakarsanız. Buyurun arkadaşlar, yukarı verdik. İyi güzel hoş. Nereye gelmişiz burada? üç yüz kırk üç dolarlara geldikten sonra ben ne diyordum? Acaba şu üç yüz yirmi dolara gelip onay alıp yukarı döner mi? Diyorduk ya arkadaşlar. Buyurun üç yüz yirmi dolara geliyor. Oradan onay alıp yukarı dönme hareketini, yani şu mumları bize gösteriyor. Bu mumlar çok güzel arkadaşlar. Eğer bu gerçekten bir onay hareketi ise ve bununla birlikte C D S'lerin düşmesiyle aynı zamanda gerçekten yabancı girişi hızlanırsa, yani yeni aya da girdik biliyorsunuz. Böyle bir güzel olasılıkta olmakla birlikte buralar aynı zamanda silkeleme, çalkalama bölgeleridir. Çok yakından takip etmemiz gereken ve dünkü videomda ben borsada sakin ve olgun olma vakti demiştim başlıkta. Aynen öyle arkadaşlar. Borsada sakin ve olgun olma ve güzel hisselere yatırım yapıp bekleme günleri herhalde o günler diye düşünüyorum ben. Bu bağlamda saat dokuz kırk dokuz oldu. dokuz elli beşte bir daha görüşelim. Arkadaşlar eksi olan V I O P'un aksine sıfır nokta on dokuz artı açtık. Finansal özgürlük yolunda en beğendiğim hisseler listesi bu şekilde. İ S G S'ye yüzde ikilik düşüşle sürpriz <laughs> güzel bir açılış yaptı. İlginç bir hisse zaten arkadaşlar. Dün yüzde beşi gördükten sonra yani artı kapatması, yani nötr kapatması çok ilginçti gerçekten. E M A yirmi bir otuz elli sekizde tık diye kırdı ve otuz sıfır dörtte E M A elliye dayanmış durumda. Gerçekten çok ilginç bir hisse. Yani çok büyük olmayan meblağlarla at kenarı unut hissesi olabilir gibi gelmeye başladı. İyice bu hisse bana. Ucuz mu ucuz, her şey yolunda mı yolunda, bilanço iyi mi iyi ama bu şekilde otuz sıfır dördü kırmasını istemiyoruz. Ancak hissenin içine bakar mısınız? Yani otuz on altı, otuz altmış iki. otuz altmış iki yapacak olursa ki hemen yanabilir o rakam. Bu kez başka şeyler konuşacağız. Neyse, N K Y sıfır nokta on eksi, M Park sıfır nokta sıfır dokuz eksi. Günün güzellerinden neler var? Doğas yüzde bir elli yedi, bakın dedim ya ucuzdu, iki yüz seksen beşi kırmasını istemiyoruz. bir elli yedi artı açtı. Aygaz bir seksen yedi artı açtı ve yüz doksan iki otuz rakamında E M A yirmi bire dayandı. yüz doksan iki otuz rakamını takip edeceğiz Aygaz hissesinde. Anadolu Efes sıfır kırk yedi artı açmış. İyi güzel. Yani genel olarak şöyle bakıyorum tabloya. Oya sıfır seksen dört buyurun artı açtı ve iki yüz günlük E M A'sı vardı ya kırk beş otuz, onun üzerine attı. Yani iki yüz günlükten güzel bir tepki vermiş oldu şu an itibariyle. Saat onda tekrar başlayacağım yayınıma. Bakacağım. Son değerlendirmeleri yapıp bu videoyu edite vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar dün pazartesiydi. Ben bu sigara yatırımının banka dekontunu size göstermemiştim. Arzu ederseniz onu göstereyim. Buyurun, dün itibariyle dört yüz dokuz lot Sasa hissemiz oldu ve on sekiz bin T L'lik para biriktirdik. Sigarayı bırakmak suretiyle kırk iki doksan bir olmuş Sasa maliyetimiz. Şimdi hemen beş lot daha alacağım ben ve dört yüz dokuz, dört yüz on dört lotumuz olacak Sasa'da. Sigara parasıyla yaptığımız araba almak ya da güzel bir motor almak hayaliyle yapmış olduğumuz bu yatırımda durumumuz da bu arkadaşlar.
Kırmızı listeye döndüm. sıfır yirmi beş, sıfır yirmi yedi artıda başladık borsaya. Altınay direkt eksi dörde gitti. Görüyorsunuz. Bakalım silkeliyor, çalkalıyor, bir şeyler yapıyor ama bugüne kadar da güzel kazandırdı. Fena gitmeyen bir halka arz oldu ama ciddi bir düzeltme yapar mı yapmaz mı? Bu bağlamda takip edeceğiz Altınay'ı. sıfır otuz iki artıdayız. Az önce Anadolu Efes'i vermiştim. A G Hol bir on dokuz artıda hareketine devam ediyor. Düşen regresyon trendini yukarı kırmıştı dün itibariyle. Migros yüzde bir doksan dört artıda. Fenerbahçe yine yüzde yediye gitti. Artı yüzde yedi arkadaşlar. Yani Fenerbahçe birilerini gerçekten zengin etmeye başladı. Hayırlı uğurlu olsun. Galatasaray henüz ona <laughs> uyum sağlayamıyor. Ayak uyduramıyor. Uydurur mu uydurmaz mı takip edeceğiz bakalım. Tekrar saatlikte X U yüze dönmek istiyorum. Sarı düşenimizi takip etmek zorundayız. Buyurun arkadaşlar, şu an itibariyle hemen hemen sarı düşenimize dayanmış durumdayız. Yani ya kırıp geçeceğiz yukarı on bin altı yüz yetmiş iki ve on bin yedi yüz altmış iki ile boğuşmaya başlayacağız. Ya da bir tur daha aşağı gelmek suretiyle on bin dört yüzleri deneyeceğiz, göreceğiz bakalım. Bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Yani hangi hareketi yapacağını bilmiyoruz. Fenerbahçe'de tavan oldu bu arada. Yatırımcılarına hayırlı olsun. Şimdi G L Y H O dikkatimi çekti. Onu günlük grafiğe alayım ben. O da düşen regresyon, yani düşen regresyon trendlerini arkadaşlar çok büyük hareketlerle kırmaya başladı hisseler. Yani yavaş yavaş kırsınlar, alım fırsatı versinler falan filan. Bu tür şeyler yapmıyorlar. Görüyorsunuz adam direkt yüzde üçü çaktı. on dört T L'nin üzerinde durduğu sürece. Güzel mesela bu hisse düşen regresyon trendini kırıyor sonuçta. Ve ne yapacağız? Yükselene bir tane daha regresyon trendi atacağız. Orada takip edeceğiz. Bundan sonra şöyle de uzatayım ben. Buyurun, güzel bir kırılım. on dört T L'nin üstü güzeldir. G L Y H O hissemiz arkadaşlar. Borsamızda sıfır kırk beş sıfır kırk altıya gitmiş durumda. Hemen Ulufa tabii dikkatimi çekti. Buyurun. Temel trend çizgimiz vardı. Aqua renkli görüyorsunuz. Onun dibinden güzel bir yüzde iki elli üçlük tepkiyle kendisini yukarı verdi Ulufa hissesi de. Şöyle yukarıdan aşağı bakıyorum. Daha fazla bir şey söylemeye de gerek yok. Şu an itibariyle yani Altınay eksi de şu Y Yapı denen küçük bir şirket var. iki kırk iki eksi de. Onun dışında hisseler genel olarak iyi, güzel, hoş, hayırlı olsun. Yani umarım kazançlı bir gün geçiririz. Yani bu borsa tersine dönecekse de tekrar demiş olduğum gibi şu üçgenin alt tarafına gelecek olursa da kayıplarımızın çok olmadığı, yani hisse bazlı olarak kayıplarımızın çok fazla olmadığı bir gün diliyorum. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Bakın tekrar saatliği alayım arkadaşlar. Burada obomsu bir yapı oluştu ama beni tereddüt ettiriyor mu? Buyurun şöyle bir şey. Bunun boyun kırılımı şu sarı çizgi oldu. Dolayısıyla bu sarı çizgi benim için sadece buradaki bir kırılımdan ibaret olmayacak. E M A yirmi birin alta verilmesi kırılımı olmayacak benim için. Şu lacivert çizgi aynı zamanda buradaki obonun işlerlik kazanması anlamına da geldiği için ben bunu da açıkçası çok yakından takip ediyorum. Kendinize iyi bakın. Artı bırakayım borsayı, moralli bırakayım. O şekilde devam ederiz umarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.